Merhaba arkadaşlar, Rüştayn Fizik kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüştü Hoca, fizik öğretmeni. Bugün ısı sıcaklık 3 konusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani 3. videoyla beraberiz. Bu videodaki konumuzun başlığı ısının yayılma şekilleri. Arkadaşlar, ısının yayılması 3 farklı şekilde olur bakın. Birincisi iletim yoluyla yayılma. Bu daha çok katılarda oluyor. Katı diyoruz. Konveksiyon arkadaşlar sıvı ve gazlarda daha çok konveksiyon yoluyla yayılır. Sıvı ve gaz. Işıma ise sevgili gençler herhangi bir ortama ihtiyaç yok. Yani ortam olsa da olur, olmasa da olur. Ortama ihtiyaç yok diyoruz. Üç şekilde yayılıyor bakın. İletim katılarda, sıvı ve gazlarda konveksiyon, ortama ihtiyacın olmadığı ışıma yoluyla ısı yayılır diyeceğiz. Geçiyoruz. İletim yoluyla ısının yayılması nasıl gerçekleşir bakalım. Maddeyi meydana getiren atom ve moleküller sürekli titreşim halindedir. Titreşim sırasında moleküller esnek çarpışmalar yaparak kinetik enerjilerini birbirine aktarır ve en uzaktaki atom ve moleküllere kadar bu şekilde devam eder ve ısı yayılmış olur. Burada elimizde tuttuğumuz bir metal demir olsun arkadaşlar. Buna biz katı diyoruz. Katılar içinde de tabii en iyi ısıyı iletenler metallerdir. Burada ateşe tuttuğumuz katı demirin uç tarafı ısınmaya başlayacak. Buradaki tanecikler titreşecek. Gitgide böyle elimize doğru gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bir süre sonra elimizi yaktığını hissederiz metalin. O yüzden kaşıkların sapları, ondan sonra çaydanlığın sapları veya tencerenin sapları tahta ya da plastikten yapılır ki onlar ısı iletimi az olan katılar olduğundan dolayı elimiz yanmasın diye. Bakın burada da göstermiş. Ateşi tuttuk. Sıcak taraf, yani çok titreşiyor. Titreşenler yan tarafındaki komşularını da titreştiriyor giderek ve çubuk boyunca bu iletiliyor arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Isının ışıma yoluyla yayılması, maddesel ortama ihtiyaç yoktu burada. Her madde gençler ne yapar? Işıma yapar bakın. Her madde Işıma yapar. Yani katı da olsa, sıvı da olsa, gaz da olsa her madde ne yapıyor arkadaşlar? Işıma sıcaklığına göre. Mesela bir odada soba odayı ısıtırken orada asıl iletim yolu nedir? Arkadaşlar ışıma yolu değil. Yani orada konveksiyondur asıl iletim yolu. Ancak soba orada aynı zamanda ışıma da yapar. Yani ateşte ısındığımızda konveksiyon yoluyla da bizi ısıtır, ışıma yoluyla da bizi ısıtır diyoruz. Isının bir ortama ihtiyacı olmadan ışınlarla bir yerden başka bir yere, yani elektromanyetik dalgalar şeklinde nedir? Yayılmasıdır. Örneğin güneş enerjiyi dünyaya ışıma yoluyla iletir. Bakın uzayda arkadaşlar ortama ihtiyaç yok. Ortam olmamasına rağmen güneş dünyayı ısıtabiliyor. Güneşten çıkan ışınlar madde tarafından soğurulur. Bunun sonucunda o madde ne yapar? Isınır. Evet, burada da arkadaşlar bir ısıtıcı var. Açık renk, koyu renk. Koyu renk ne yapıyor? Soğuruyor. Daha çok soğurmaya harcadığı için enerjiyi. Burada termometreyi bakın ne yapmış? Daha çok yükseltmiş. Yani daha sıcak. Burada o kadar sıcak değil. Neden? Açık renk gelen ışınları ne yapıyor? Yansıtıyor. Koyu renk ise soğuruyor. 3'e bakalım. Isının konveksiyon yoluyla yayılması nasıl olur? Isıtılan maddenin moleküllerinin harekete geçmesiyle, yani bir devri daim şeklinde ısının yayılması olayıdır. Örneğin soba ya da kaloriferlerin bir odayı ısıtması bu yolla olur. Soba ya da kalorifer peteklerini düşünün, bakın şurada. Isınan havayı ne yapar? Böyle yükseltir. Isınan hava yükselecek. Yukarıya doğru gidecek ısınan hava. Sonra buradaki soğuk moleküller ise aşağı inecek. Çünkü öz kütle burada azaldığı için yukarı çıkıyor. Buradaki soğuk moleküllerin öz kütlesi daha fazla olduğu için aşağı iniyor. Sonra petek o soğuk molekülleri de ısıtır ve bir süre sonra odanın tamamı ısınmış olur. Aynı şekilde arkadaşlar bir çaydanlıkta kaynayan suda da aynı şeyi görebiliriz. Orada da yine devre daim şeklinde konveksiyon yoluyla yemeğin pişmesi ya da suyun kaynamasını buna örnek verebiliriz. Isı akış hızına bakalım. Arkadaşlar delta X kalınlığında bir cismimiz var bakın. Sıcak yüzeyinden soğuk yüzeyine delta Q kadar enerjinin iletim yoluyla delta T sürede geçiş yaptığını düşünelim. Bunun ısı aktarım hızı, bunun formülü yok arkadaşlar. Formüle bakmıyoruz. Sadece yorum kısmına bakacağız.
Hız eşittir diyoruz. Nelere bağlı? Yine de formülü verelim. Ama bu formülle alakalı sayısal soruları çözmüyoruz. K çarpı A çarpı delta T bölü delta X şeklinde ifade edilir. K burada maddenin cinsi arkadaşlar. A dediğimiz maddenin yüzey alanı, bakın şurası. Delta T iç duvar ile dış duvar arasındaki sıcaklık farkı. Bunu bir evin duvarı gibi düşünürsek. Delta X ise duvarın kalınlığı. Dikkat ederseniz ısı iletim katsayısı K ne kadar büyük ise ısı iletim hızı da o kadar büyük olur. Alana bakıyoruz. Alan ne kadar genişse, yani bir odanın duvarları ne kadar geniş olursa iç ve dış arasındaki ısı iletim hızı o kadar fazla olur. Yani kışın evimiz çabuk soğurken yazın evimiz ne olur? Çabuk ısınır. A ile doğru orantılı. Delta T'ye bakıyoruz. İç ve dış arasındaki sıcaklık farkı arttıkça da yine ısı iletim hızı artar. Ancak kalınlık arttıkça arkadaşlar, duvar ne kadar kalın ise bakın orantılı. Delta X arttıkça ısı iletim hızı azalır. Bura çok önemli gençler, bunu bilelim. Devam ediyoruz. Bir sorumuz var. Özdeş KLM çubuklarının, bakın özdeş diyorsa ısı iletim katsayıları aynı, aynı malzemeden yapılmış. Uçlarındaki sıcaklıklar şekildeki gibi verilmiş. Özdeş olduğuna göre bunların boyları, yani şu kalınlıkları da aynı. Her birine XX diyelim. Isı iletim hızını soruyor. Isı iletim neydi? K çarpı alan çarpı delta T bölü delta X idi. Bunların arkadaşlar bakıyoruz, iç ve dış arasındaki şu kalınlıklar aynı. Bakın delta X'i sildik. A zaten özdeş olduğuna göre alanları da aynı. Aynı malzemeden yapıldığı için K'lar da aynı. Burada neye bakıyoruz? Delta T sıcaklık farkına. 10 ile 20 arasındaki fark 10. 25-40 arasındaki fark 15. Eksi 5 ile artı 15 arasındaki fark 20. Dolayısıyla fark kimde en çoksa onun ısı iletim hızı daha fazladır. Buna göre VM büyük, VL o da büyük, VK olacaktır. MLK cevabımız, yani Ceyhan diyoruz. Başka bir soru. Bir bardaktaki sıcak suya metal kaşığı daldırıp bir süre bekledikten sonra kaşığı elimize dokundurduğumuzda algıladığımız sıcaklık ısının hangi yayılma biçimiyle elimize ulaşmıştır? Burada metal kaşık dediği için bu bir katıdır. Katılarda arkadaşlar ne vardır? Sadece ısı iletimi iletim yoluyladır. Cevabımız Bursa'dır.
Küresel ısınmaya bakalım arkadaşlar. Küresel ısınma nedir? Küresel ısınmanın nedenleri ve sonuçları nedir? Nelerdir? Atmosfere salınan karbondioksit gibi sera etkisi yaratan gazların yer kabuğu ve denizlerin ortalama sıcaklıklarında artışa neden olmasına biz ne diyoruz? Küresel ısınma. Sera etkisi doğal bir olaydır. Fakat çeşitli zararlı gazların insanlar tarafından atmosfere salınması sonucu denge bozularak küresel ısınmada artışa sebep olur. Küresel ısınmanın sonuçlarında neler oluyor? Küresel ısınma iklim değişikliklerine sebep olur, şiddetli kasırgalar ve sellere neden olurken uzun süreli kuraklıklar ve çölleşme yapar. Kutuplardaki buzulların erimesi kıyı kesimlerinin tamamen sular altında kalmasına sebep olur. Bu da dünyadaki yaşanılabilir, özellikle kıyı kesimlerindeki yaşanılabilir alanları daraltır. Karlı dağlardaki ısı değişimleri nedeniyle sık sık çığ oluşacak ve çevredeki yerleşim yerleri tehlikeye girecektir. Su kaynaklarının hızla tükenmesi sonucu susuzluk baş gösterecektir. Sıcaklık artışı, kuraklık, çölleşme ve orman yangınlarına da neden olur arkadaşlar. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Isı iletim hızıyla alakalı güzel bir soru bakın. O noktasından birbirine eklenen K ve L çubuklarının ek yerine sıkıca kağıt sarılarak kağıt tam ortasından aleve tutuluyor. Kağıdın L çubuğuna sarılı kısmı K çubuğuna sarılı kısmından daha önce tutuşmuştur. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar? Şimdi şurası arkadaşlar önce tutuşuyor bakın hemen. Yanmaya başlıyor ama burası yanmıyor. Neden? Çünkü bu tarafa gelen K kısmına gelen ısı şurada K burada çok iyi bir iletken ki hemen ısıyı kendine alıyor. Kendine çekiyor bakın. Isı iletimi çok iyi. Yani şuranın tutuşmasına izin vermiyor. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Pet bir bardak düşünelim şöyle. Pet bardağın içerisinde yani plastik bardak. Plastik bardağı normalde ateşe tuttuğumuzda hemen ne yapar? Kendisi erimeye başlayacaktır. Ancak bunun içinde su varken bu erimez. Çünkü su hemen ısıyı ne yapıyor? Kendisine doğru alıyor, çekiyor. Bunun erimesine izin vermiyor. Bu da o şekilde. Burada bakın K metali hemen ısıyı iyi iletken olduğu için kendine çektiğinden dolayı buradaki kağıt kısmı fazla tutuşacak kadar ısınamıyor. Demek ki K iyi bir iletken, L kısmı ise daha önce tutuştuğuna göre L burada kötü bir iletken. Yani K'nın ısı iletim hızı L'ninkinden iyidir. Cevabımız Edirne'dir.
Evet, sonraki sorumuza geçelim. Yine X, Y, Z metalleri birbirine sarılmış mumlar var. Bakın burada 1, 2, 3, 4 mumları. Kesitleri, boyları ve sıcaklıkları eşit olan X, Y, Z çubukları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Çubuklar birer uçlarından özdeş ısıtıcılarla ısıtılmaya başlanıyor. Çubukların ısı iletkenlikleri büyükten küçüğe doğru X, Z, Y şeklindedir. Mumların düşme sırasını bize soruyor. Bakın X en hızlı iletiyor. Bakın X'teki o ısının iletim hızına 3V diyebilir miyiz? Diyelim, o şekilde söyleyelim. Y'ninki de en kötü, ona da V diyelim. Z de arada 2V. X'inkine ne demiştik? 3V. Bakın 1'e ve 3'e ulaşacak. Buradan titreşimler halinde gelecek. Bakın moleküller hızlanarak şuradaki mumlara gelince ısı, mumlar erimeye başlayacak. Kim önce erir arkadaşlar? Bakın tabii ki de burada 3 daha önce erir. Sebebi nedir arkadaşlar? Çünkü X daha iyi bir iletken. 3 1'den önce erir diyoruz. Sonra buraya geldikten sonra arkadaşlar bu defa 3V hızıyla geldi. Burada da bakın V hızıyla gidiyor. Yani yavaş gidiyor. Burada 1 eridikten sonra bakın burada X bunu hızlı götürüyor. Ama toplama baktığımızda arkadaşlar burada 3V'ye 2V var. Bakın ortalamaya baktığımızda burada da 3V'ye V var. Yani burada ortalama hıza biz 2,5V dersek şuradaki ortalama hız 2V olacaktır. Yani son durumda burada 2,5V hızıyla gittiği için 2 4'ten önce düşecektir. 2 4'ten önce düşer. Dolayısıyla ilk 3 düşer, en son 4 düşer diyoruz. Başka bir soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi ısının iletim yoluyla yayılması ile ilgili olamaz? Bakın katılar aklımıza gelecek. Tuğla sobaların daha geç soğuması. Tuğla sobalarda arkadaşlar bakın iletim yolu, yani tuğlalar kötü bir iletken olduğu için, yalıtkan olduğu için geç soğur. Bu da iletimle açıklanabilir. Beton evlerin ahşap evlere göre soğuk olması, yine betonun ısı iletim katsayısı hızı fazla olduğundan dolayı. Kiremitten yapılmış tavanlarda yemeğin uzun süre sıcak kalması. Kiremit de yine ısı iletimi iyi olmadığından dolayı onun içindeki yemek uzun süre sıcak kalacaktır. Yemek karıştırırken tahta kaşık yine kötü bir iletken, iletim yoluyla. Yazın açık renkli elbiselerin daha serin tutması. Bu arkadaşlar güneşin ışıma yoluyla dünyayı ısıtması ve yansımayla alakalı. Yani açık renkli kıyafetler ışığı soğurmaz. Daha çok yansıtacağı için sıcaklığı daha az olacaktır. Cevap Denizli'dir. Evet. Başka bir soru. 3 ayrı odada ısıtıcı ve soğutucu araçlar şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre olaylarda araçlar doğru yerleştirilmiştir. Bakın bir odada soğuk havanın, birinci odada soğuk hava, ikinci ve üçüncü odada sıcak havanın odanın her yerine yayılması isteniyor. Şimdi klimaları biliyoruz ki yukarı takılır arkadaşlar odada. Isıtıcılar ise aşağı ne yapılır? Petekler takılır. Çünkü ısınan hava yükselir. Yükseleceğinden dolayı burada devri daim bu şekilde olacaktır. Yani ısıtıcı aşağıda olacak, soğutucu yukarıda olacak arkadaşlar. Bakın burada ısıtıcıyı tavana yakın yapmış. Bu odayı iyi ısıtamaz. Bu sadece şu üst tarafta devri daim yapacağı için alt tarafın ısınması zor olur. Doğru olan seçenek 1 ve 2 Bursa'dır. Ve gençler geliyoruz son sorumuza. Eşit boy ve kalınlıkta X, Y, Z metalleri şekildeki gibi ikişer ikişer birleştirilerek 1, 2, 3 çubukları elde ediliyor. Çubukların birer uçlarına özdeş mum parçaları yapıştırılıyor. Çubuklar uçlarından aynı anda özdeş koşullarda ısıtıldıklarında önce 2 düşüyormuş bakın. Buna 1 diyelim. En son 3 düşüyormuş. Buna da 3 diyelim. Şuna 2 diyoruz. Bunlar düşme sırası bakın mumların. Isı iletkenliklerini soruyor. Bunlar da arkadaşlar ortak olanları eliyoruz. Bakın 1 ile 2'ye bakalım. Ortak olanlar X. Eledik. Kim önce düşmüş? İkincisi önce düşmüş. Demek ki Z'nin ısı iletkenliği Y'den büyüktür. Z büyük Y diyoruz. 2 ile 3'e bakalım. Ortak olanlar Z'ler. Z'leri eledik. 1, 3 bakın önce yine kim düşmüş burada? X Y'den önce düştüğüne göre X'in de ısı iletim hızı Z'den nedir? Büyüktür. Bakın pardon X'inki Y'den büyük. Z'leri eledik. Şunu hemen silelim. X'inki Y'den büyük dedik. 1 ile 3'e bakalım. Bu defa Y'ler ortak. 2 var, 3 var. Yani 2 dakikada düşmüş, 3 dakikada düşmüş gibi düşünelim. O zaman burada bunların erken ya da geç düşmesinin sebebi X ve Z'dir. X Z'den nedir? Büyük olacaktır. X büyük, Z, Z de zaten Y'den büyüktü. Düşme sırasına bakıyoruz. Önce X düşecek. Pardon, ısı iletkenliklerine baktığımızda en iyi ileten X, sonra Z, sonra Y. X, Z, Y cevabımız Adana'dır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.